Teoride saygın bir yeri olsa da rakip merkezde üstün kalabilir. Temel fikir genellikle materyali korumak yerine geri verirken belirli avantajlar elde etmektir. Zaten oyalanmazsa piyonu tutmak mümkün değil. Mevcut kurulumda stratejik problem filin pasif kalması. Şah fili oyuna girmeye hazır. Diğer yöntem elbette olabilir. Bu senaryoda tekrar merkeze piyon geldiği gibi fil geleceğe umutla bakar. At C3, at F6, fil G5. Merkeze baskı. Şah ve ilgili kuvvetler yerinde. Dikkat etmek gerekir. Temelde iki seçenek var. Rakip ne istiyor? Mesela şah kanadı zayıf kaldı. Vezir F6, piyon düşer. At D7. Artık vezir serbest. Pozisyonu açmak tehlikeli. Peki açmaz var. C'de olmuyor mu? Kısaca bakalım. At D5. Evet, vezir fedası. Sonra materyal önde. E3. Şaha yer açtı. Az önceki taktik olmuyor. Tabii ki fili sorgulayabiliriz. Bence yerinde kalabilir.
Yoğun destek. At F3. Erken oyuna girmesi muhtemel problem. Yine de pratikte kuvvetli. Fil bekliyor. Ne düşünüyor olabilir? Teori at D2 tavsiye eder. Veziri kendi haline bırakmıyor. Açmazdan çıktı. Merkez şahın savunmasından uzak kaldığı bir gerçek. Son derece doğal, ilkeli. Fil D3 oynarsa gerilim meyvesini verir. DC. Fil çiftinden vazgeçer veya piyonu alırsa üçgen taktiği. Fil H4. Peki. At C3. Vezir D2 hemen kaybeder. Fırsat varken alsa iyi olur. Ver şahı, fili, at D2 zorunlu. Materyal öndeyiz lakin zorluklar var. Fili rahat bir şekilde oyuna giriyorsanız belli bir seviyedesiniz demektir. Fil E2 benzer senaryo. Rakip vezirin yüklendiği kareleri kontrol ediyor. Güzel. Fil çifti önemli. Şimdi fil B4, kale C1. Vezir olmasaydı piyon boşta.
Daha güvenli bir yol pek zorluk çıkarmaz. Bunun yerine kanat saldırısı. Yeterli gelişim, destek var mı? Şüpheli. Merkez bütünüyle kapalı, stabil olmasa bile etkili hücum. Kabul etmezse piyonlar paldır küldür geliyor. Atla aldı. At G5. Fille aldığı takdirde yine üçgen tuzağı. Evet. Ver veziri, fili, materyal kazanır. Doğru karar feda. C'de. Hedefte yerinde bekleyen şah var. Savunma atı, sonra piyonu aldı, vezirle geldi, fil kapattı. Hafif alet, file karşı 3 piyon fena değil. İlerlemeye fırsat bulursa of of. İnisiyatif, baskı var. Bizim de elimizde kozlar. Belki uzun rok. Peki. İzlediğiniz için teşekkür ederim.